Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. CHP'den Akşener'e geri zekalılık tepkisi. Kadın kontrolden çıktı. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Türkiye'de deprem felaketi yaşanırken Fox TV canlı yayınında Altılı Masa'daki ve Millet İttifakı'ndaki ortağı CHP'yi çok ağır sözlerle eleştirdi. Akşener, Saraçhane'deki süreci CHP'li kurmayların yönetemediğini belirtti, ahmaklık, gerizekalılık, beceriksizlik gibi ifadeler kullandı. CHP'nin kurmay zekasının olmadığını vurgulayan Akşener, "Kurmay zekanız olsa beni arardınız, ben de kendi telefonumdan sizi halka gösterirdim" diyerek sözlerini daha da ileri götürdü. Akşener'in bu tavrı sonrası CHP'den gelecek ilk tepki merak ediliyordu. Sabah gazetesi yazarı Mahmut Övür, CHP'li kurmaylardan gelen ilk yanıtını köşesine taşıdı. İşte Övür'ün köşe yazısından bir bölüm. Seçime 2,5 ay kala başlatılan bu tartışma büyük olasılıkla karakolda biter. CHP kurmayları ne diyecek göreceğiz ama şimdiden kulisler karıştı. CHP'den gelen ilk tepki çok çarpıcıydı. Kadın kontrolden çıkmış. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.